Merhaba arkadaşlar. Bugün ameliyatımızın 30. günündeyiz. Aslında 3. günden beri böyle spor yapıyor ama video çekecek vaktim olmadı. Çünkü ben yüzüyorum. O da spor yaptığı için bir türlü denk gelemiyorduk. Bir ay boyunca sürekli sporunu yaptı. Yarın alçısı çıkacak Allah'ın izniyle. 30. gününe giriyor. Çok heyecanlı alçı çıkıp rahatlayacak diye. Her gün sporunu yapıyor. Ve gelişimi görüyorsunuz. Vücudunun üst kısmı ne kadar kaslı, altı ne kadar kaslı. David. Yes. Yes bro. Yapıyor, hiç çekinmiyor yani hareketleri yaparken. Eğer böyle evinizde böyle imkan varsa, olmadı dumbbell, şöyle dumbbelllarınız bile olsa yeterli olur yani. Ama düzenli sporunu yapıyor. Gördüğünüz gibi hiç kaslarında hiçbir gerileme yok. Sürekli ilerleme. Sürekli çalışıyor çünkü. Beraber iniyoruz. Ben yüzüyorum. Yüzdükten sonra onun yanına geliyorum. Beraber çıkıyoruz geri yukarı. Ama yani azim ya. Yani şu an bacağım böyle diye ayağım alçıda olduğu için herhangi bir sıkıntı olmayacağı için bütün hareketlerini rahat rahat yapabiliyorsun. Yani o yüzden elinizden geldiğince hani ameliyat sürecinizde de sürekli hareket edin. Zaten bir önceki videoda David'in alçılıyken yapılı olan hareketlerini göstermiştim. O yapıyordu. Onları yapıyor. Ondan sonra geliyor burada kasını çalışıyor. Şöyle göğüs çalışıyor. Burada da sırt çalışıyor. Yani şunları tabii ki kullanmıyor. <laughs> Tabii kesinlikle. Koşu bandında da arka kol çalışıyor. Tekerlekli sandalyesinde oturuyor. Gidiyor, geliyor. <laughs> Ama yapıyor. Yani yapması önemli. Ben size bu videoyu çekmemin amacı hani ayağın kırıldı, ay ben yatayım, ay şöyle yapayım, dünyanın sonu geldi. Allah'ım ben niye bu hale geldim? Allah'ım ne olacak, ne bitecek? İsyanlar, ağlama krizleri falan filan. Yani çok fazla şey yapıyorsunuz. Gerek yok. Yapabildiğiniz her şeyi yapabilirsiniz. En büyük örneği de zaten David. Çekiyor, biliyor olmam, bunları size gösteriyor olabilmem çok güzel. En azından size azim verecek. Hareketini yaptı, bu hareketini bitirdi. Şimdi başka bir hareketine geçecek. David, dumbbell?
Yes.
Kaç kilo? Ha, bu hareket, fizik tedavi hareketini mi yapacaksın? Şimdi fizik tedavi hareketlerini yapıyor. Kasını çalıştı. Ben fazla kasını göstermek istemedim. Ama geldiği zaman ilk başta kas aletlerini yapıp en son fizik tedavi hareketlerini yapıyor.
Karın kasları da çıktı zaten. <laughs> Yapa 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 hiç durmuyor, hiç durmuyor. Herkes de böyle hırs olsa yemin ediyorum var ya, kırık mırık hikaye ya. David'i gördüğünüz zaman kırık mırık hikaye yani. Benden daha şey, acıyı daha çok seviyor. <laughs> Ama bilinçli olmak önemli ya. Bilinçsiz olduğumuz için, aslında bilmediğimiz için, bilmediğimizden kaynaklanıyor. Aslında bilsek daha fazla çalışabiliriz ama bilmediğimiz için. En azından örnek olabiliyorsak, yani ben en azından size nasıl diyeyim sana, rehber olabiliyorsak ne mutlu bize. Şu anda ben kendi ameliyat sürecimi güzel bir şekilde çekemedim. Ancak psikolojik videolar çekebildim. Zaten onlar da yararlı oldu. Ama bu şekilde detaylı bir şekilde hem anlatıp hem uygulandığı zaman çok güzel oluyor. Zaten fizik tedavi hareketlerine geçtiğimiz zaman onun videosunu da detaylı bir şekilde çekeceğim. David kendisi özellikle söylüyor. Kendisi çok duyarlı bir insan. İyi bir insan. Ve benim bildiğim şeyler var. Doktorla konuşuyor. Yani maddi durumu biraz iyi olduğu için doktor hani profesör doktorlarla iletişimi kurabiliyor hani ödeyebildiği için. Aldığı önemli bilgileri hani burada görebilirsiniz. O yüzden bu çok önemli bir şey. Gerçekten hani bunu size gösteriyor olabilmek beni çok mutlu ediyor. Çünkü imkanı olan var, imkanı olmayan var. En azından belki gidebilir fizik tedavi, belki gidemez pahalı olduğu için. En azından bu şekilde hareketlerini görebilir, ne yapabildiğini görebilir, yapabilir, yapmayabilir. O artık kendi tercihine kalır ama düzenli bir şekilde sporunuzu yapmanız lazım. Ki bir şeyler olabilsin yani. Arkadaşları duyuyorum. Doktorlar yani siz hareketlere bakarken bir yandan da size birkaç konudan bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 710 kişiyle falan konuştum. Sayı gün geçtikçe artıyor. Yarın 1000 dersem şaşırmayın. Çünkü o kadar çok kırık geliyor. Keşke olmasa ama geliyor. Yazıyorlar. Durumu çok kötü olan arkadaşlar var ya. Bilmiyorum, doktorlar, bazıları doktorlar çok kötü. Bazı doktorlar çok iyi. Birkaç arkadaşımıza, benim adaş var. Adaşa demiş, kendi doktorundan başka bir doktora gözükmüş. Demiş ki kötü konuşmuş. Moralini bozmuş çocuğun. Adaş dedi böyle böyle bir durum var. Ben de dedim ki adaş dedim, ben dedim o uzman mıydı dedim. Uzmandı dedi. Uzmanlar biraz daha kitaba göre hareket ediyorlar. Daha tecrübeleri yok ya. Kitaba göre hareket ediyorlar ama böyle profesöre ya da doçente falan gözüktüğünüz zaman o size bas diyor. Neden? Tecrübeli adam. Anladın mı?
Bir doktora bağlı kalmayın. En az iki doktora, üç doktora ayağınızı gösterin. Hani sizden ricam bu. Adama dedim ki git dedim başka bir doktora gözük dedim. Adaşa. Git dedim başka bir doktora gözük dedim. Bir tane eksi var, bir tane artı var. Bir kişiden daha haber aldığın zaman daha en azından kafan rahat olur. Gittiği doktor demiş zaten bas demiş. Sana niye öyle bir şey demiş. Niye moralini bozmuş falan demiş. Dikkat et demiş. Onun haricinde bas. Finish. Şeyi de göstersene ya. Ters mekiği. Bu. You. Yes. Şimdi. Ve şimdi birkaç arkadaş da 120. gününde doktor hala %70 baş %80 bas demiş. Yani gerçekten bunlar çok acemice şeyler. Hani bu kadar kişiyle konuştum. Böyle 5-6 kişi duyunca çok üzülüyorum. Koşu bandını da bu şekilde kullanıyor. <laughs> Yani <laughs> birisi bana yapamıyorum dediği zaman <laughs> aklına ben de geleyim, David de gelsin. Yani <laughs> adam her şeyi yapıyor ya. Bak ayağını görün, alçıyı görün ve siz oturuyorsanız utanın kendinizden. Hala hareketsiz kalıyorsanız utanın. Tabii ki benim de etkim var. Ben mesela bana soruyor. Aklında kalan soruları soruyor. Doktora soruyor. Very good. Thank you bro. Gördüğünüz gibi her şey önlemli bir şekilde her şey oluyor yani. Oturuyor, kalkıyor. Pis mi? Umrunda değil. Hareketimi yapayım da iyileşeyim de gerisi önemli değil. David, bir kere böyle yap, bitirelim. İki kol. Yes. Yes bro. Çak. Okey. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah alçısız videolar da atmaya devam edeceğiz. Kendimi de göstereyim ya. Allah'ım yarabbim nasıl kilo vermiş. Oo. Vallahi spor salonumuz böyle küçük. Site spor salonu. Yaptık sporumuzu ve bitirdik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sorularınız olursa tekrar sorarsanız. Ya bir de <laughs> ya tekrar tekrar söylüyorum bu konuyu ama arkadaşlar Instagram'dan bana yazın diyorum. Yazıyorsunuz, numaranızı <laughs> atmıyorsunuz. Saçma sapan bana uzun uzun konuşun diyorsunuz. Bazı şeyleri böyle yazarak anlatırken yanlış anlaşılabiliyorsun. Tamam mı? Anlatmak istemiyorum. O yüzden numara şey yapıyorum. Bazı arkadaşlarınızla konuşma şansım oluyor. Gerçekten direkt durumu anlıyorlar. Diğerleri nazlanıyorlar. Ben Erkeklerin numara vermemesini hiç anlamıyorum. Çünkü erkek <laughs> erkek erkeğiz yani. Zaten bu durum yani şey durumu kötü olmasa eğer senden cevaplayabilecek bir soru olduğu zaman yorumun altına cevaplıyorum. Eğer senin durumunda bir anormallik varsa ben Instagram'a gel diyorum, seninle detaylı konuşacağım. Çünkü sana soracağım sorular var. Filmini soruyorum, yaşını soruyorum, kilonu soruyorum. Her şeyini soruyorum. Ondan sonra sana bir cevap verebiliyorum. Hani bir şey söylüyorum. Ben de şey değilim. Sen bazı soruların grafiğine bakmadan, bazı sorularına cevap vermeden böyle benzer örnekleri birbirine yan yana getireceğim ki sana bir şeyler söyleyeceğim. Geçen gün bir arkadaşla yazıştık. Yoruma yazdı, yaruma yazdı. Dedim ki senin durumunda anormallik var ama ben içimden diyorum bu durumu. Instagram'dan yaz bana, biz seninle Instagram bir konuşalım seninle. Çünkü senin durumun normal değil. Yani nasıl diyeyim sana? 120. günde hala bastonla yürüyorsan ve doktorun sana basma diyorsa bu durum sıkıntılı bir şey. Ya doktorunun muayenesi yanlış ya da senin anlattıklarında eksik bir şey var. Ben bunu kafamda oturtamıyorum. Ya da bazı arkadaşların olayı sadece psikolojik, tamam mı? Konuşmaya ihtiyacı var. Ben onun yazdığı mesajdan bile anlayabiliyorum. O kadar kişiyle konuştum ve bu olayın içinde 8,5 aydır varım. Yani bir şeyleri biliyoruz ki oradan sana yaz diyorum. Konuşalım diyorum. Aslında senin iyiliğini düşünüyorum. Bu işten de para mara da kazanmıyorum. İnan ki tanımıyorum, etmiyorum da seni. Senden bir beklentim de yok ya. Yani böyle düşüncelere girmeleri beni çok üzüyor gerçekten. Tabii girmeyen güzel insanlar var. Zaten onlara yardımcı oluyorum. Bu zamana kadar 710 kişi yakın kişiyle yardımcı oldum Allah rızası için. Ve onların dualarını aldım. Yardımcı oldum. Tek amacım onların iyileşmesiydi. Zaten ben bunu bastıra bastıra söylüyorum. Tek amacım, ben bir yemin ettim. Bana el uzatan herkese yardımcı olacağım. Ama bana görüldü atmayın hacılar yani. <laughs> Size yazıyorum. Bana direkt cevap vermeseniz bile görmeyin bari ya. <laughs> Yazmayın yani. Bir tane kız arkadaş var mesela. Belki psikolojikmen fazla konuşmak istemiyor. Yazışıyoruz mesela böyle. Hazır mısın diyorum. Son mesajımı görmüyor. Görüldü attığımı sevmiyor, biliyor, görmüyor. En azından bu beni üzmüyor. Ama sen görüyorsun mesajı mesela, cevap vermiyorsun. Yani karşındaki insana terbiyesizlik yapma. Bak, en sevmediğim şey saygısızlık. Kimseye saygısızlık yapmam. Saygısızlık da beklemem. Allah rızası için bana Instagram'dan yazan arkadaşlar, benim ona iyilik yaptığım kadar hani ücret, yani bir şey beklemeden yapıyorum ya, onlar da bana iyi davransınlar. Böyle <laughs> kötü şeyler yapmayın ya. Ya iki şey istiyorum. Görüldü atmayın.
Baba numara konuşacağız yani, numaranızı ayarlayın. Tamam. Bazı evli olan arkadaş, bayan arkadaşlara imtiyaz sağlıyorum. O da eşiyle ilgili bir sıkıntı olmasın diye. Ama bu şeyin de sıkıntısı olmaz ama yine de iddia ediyorum bazı bayan arkadaşlar. Abi erkekler yapmayın gözünüzü seveyim ya. <laughs> Vallahi şimdi söveceğim ya, böyle olmaz arkadaş. Yani şu an ben sana yardımcı olayım. Sen bana orada şey muhabbeti yapıyorsun. Erkek erkek ya, tövbe tövbe <laughs> ya Rabbim ya Resulallah. Bak düşündükleri zihniyetsizliğe bak ya. Tamam psikolojikmen çöküksün. Ben de çöküktüm ama kimseye yani bu şekilde düşünecek kadar da psikolojin düşmesin ya. <laughs> Bu konu çok saçma yani. Doktor önermemi isteyen arkadaşlar var. Öneriyorum. Birkaç tane sağlam doktor var. Ve arkadaşların da anlattıkları kadar çok meşhurlar. Onları öneriyorum. Zaten konuştuğum arkadaşları zaten bilirler. Alta da yorum yapsınlar arada konuştuğum arkadaşlar. <laughs> Yani şey yapın. Hani ilgilenme sürecimi anlatın ki bu dengesiz arkadaşlar görsünler. Duruma göre yazsınlar, duruma göre yazmasınlar. Yani valla bıktım artık bunlardan. Bu 10 kişi falan oldu. Allah'tan 700 kişi sağlam, 10 kişi bozuk çıktı. Artık onlara da yapacak bir şey yok. Her insan bir değil. Ama genel olarak hepinizi çok seviyorum. Çenem açıldı, biraz sistemkarlık yaptım, kusura bakmayın. Ama böyle yani. <laughs> Yani erkek de numarasını verme şey yapmaz ya. Tövbe tövbe yarabbim ya, şimdi sinirleniyorum ya. Neyse, kendinize iyi bakın. David'in geri kalan sürecini paylaşacağım detaylı bir şekilde. Kendinin de sürecini paylaşacağım ama benim bir video hazırlıyorum size. Eğer yetişebilirse yapacağız bir şeyler. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.